Ankara'da Hacettepe Üniversitesi Tıp Fakültesi Hastanesi'nde dünyada ilk olma özelliği taşıyan bir operasyon gerçekleştirildi. Çok kritik sinir yapılarının üzerinde tespit edilen kitle başarılı bir operasyonla alındı. Hasta operasyondan bir gün sonra taburcu edildi. Peki operasyonun ilk olma özelliği nedir? Detayları öğreneceğiz. TRT Haber muhabiri Fatma Demir Turgut karşımızda.
Kasıklarımda bir ağrıyla geldim. Ama ben böbreklerden kaynaklı olduğunu düşünüyordum hani. Sonra bu MR'lar, tomografi falan sonucu bir kitle olduğu saptandı.
Ümran Erman 47 yaşında. Şiddetli ağrıyla acile başvurduğunda böbrek taşı düşürdüğünü sandı. Ancak yapılan muayenede pelvik bölgesinde çok kritik bir noktada tümör olduğunu öğrendi.
Rahmin arkasında bulunan bir kitle saptanıyor. Bulunduğu nokta o kadar kritik ki hem temel damarlara, hem idrar yollarına, hem de sinirlere yakın olduğu için jinekolojik onkoloji cerrahisine sevk edilmiş bir hastaydı. Bu tam olarak bir kanser değil.
Ümran Erman'ın ameliyatı robotik cerrahi kullanılarak yapıldı ve ilk kez bu tümörde kullanılan yeşil boya sayesinde tümörden geriye bir parça kalmadı ve bu ameliyat tıp literatürüne girecek.
Biz ameliyat sırasında damardan özel bir boya sistemi vererek tümörün kanlanmasını ve çevre dokuyla ilişkisini saptadık. Bunu da yakın zamanda paylaşacağız bilimsel arenada.
Hacettepe Tıp Fakültesi Hastanesi'nde robotik cerrahi ile kitle hiçbir kesi olmadan alındı.
Tümörün yerleşim yeri çok kritikti. Bu damarlı bacağa giden ana damarların etrafında bir takım kritik sinir yapılarının üstündeydi. Bu robot hem robotik cerrahi sayesinde, onun verdiği büyütme sayesinde hem de bizim damardan verdiğimiz boya sayesinde sorunsuz bir ameliyat yapabildik. Ameliyattan henüz 2 hafta geçmesine rağmen oldukça iyi durumda.
Ümran Erman ameliyatın ertesi günü taburcu edildi.
Ertesi gün hemen ayağa kalktım. Çok ağrım olmadı. Yakınlarımdan, çevremden gördüğüm ameliyatlar sonrası tepkiler, ağrılar, ayağa kalkma süreci daha rahattım.